Usta selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Sen memleket nere?
Ben Şanlıurfa abi.
Oo, Şanlıurfa.
Şanlıurfa, şanlı.
Niye Şanlı demişler ki buna?
Şanlandırdı Tayyip Erdoğan, şanlandırdı Urfa.
Hadi ya.
Ya oğlum ne yapar? Şanlandırdı, gel bak cennetten bir farkı yok abi.
Urfa'nın en güzel yemeği kebap diyorlar. Doğru mu yoksa başka bir?
Kebaptır, her şeyi hoştur abi. Her şeyi hoş. Memleketimiz hoştur.
Sen en çok sevdiğin yemek hangisi?
Makarnadır.
Ne?
Makarna.
Sen Urfalısın.
E abi makarna ne yapar? Makarna Tayyip Erdoğan bize dağıtıyor, biz de yiyoruz. Mecbur onun dağıttığını yiyoruz.
Ya makarnayı İtalyanlar bulmadı mı?
Yok abi, Tayyip Erdoğan bize bir dağıtıyor. Tayyip Erdoğan.
İcatını o mu yaptı?
O icat etmiş abi, o icat.
Ne yakıyorsunuz orada? Tezek mi yakıyorlar, şey mi, kömür mü yakıyorlar?
Yok abi, elektrik ha, ampul ya, ampul abi.
Abi, ne?
Ampul, ampul dünyaya ayırdılar abi.
Elektriği kim buldu ki orada?
Yani, Tayyip Erdoğan her köye, her mahalle, her sokağa, tarlalara hep Tayyip Erdoğan çektirdi abi. Elektrik parasını bile bize ödettirmiyor.
Yok ya.
Abi ne yapar? Adam yapıyor, yapıyor. Yapıyor. Ben şimdi anam hastadır, o, ben diyeyim gel yanıma, o diyor gel yanıma, o diyor gel yanıma. Niye maaşı var? Tayyip Baba maaş veriyor.
Bu Zonguldak'taki kara elmas diye bir maden çıkmış. Onu kim bulmuş onu?
Yine Tayyip Baba buldu.
Kömürü.
Kömürü hep şey o buldu abi. Eskiden hastahane yoktu abi. Şimdi hastahane özel her hastaneye gidiyorsan hangisine gidiyorsan eskiden o diyordu SSK'ya yeşil karta yalnız veriyorum. Şimdi dere tepe düz hangi hastaneye gidiyorsan git. Kuyruk yok. Doktora bağır çağır hiçbir şey yok abi. Herkes
Yollar nasıl oralarda?
köyümüz bir nahiye gibidir, çift yol olmuş. Neredeyse otoban gişeler yapılacak.
Hadi ya.
Gişeler gişeler otoban olacak abi.
Bu tır senin mi?
Bu Allah'ın malı, ben bekçiyim. Tayyip'in hayrını almışım.
Nereye gidiyorsun?
Valla bütün devletlere gidiyorum. Özbek, Türkmen, Kazak o taraflara gidiyorum. Ama Türkiye'nin baba.
Oralardaki yaşam tarzıyla Türkiye'dekini bir kar.
Biz cennetteyiz baba, cennetteyiz, cennetteyiz.
Hadi ya.
Kurban olun bu toprağa. Bu toprağa kurban olun. Eskiden bir araba alıyorduk. Faizçiden 50 milyar borç kalıysa 50 milyar 16 ayda %100. Şimdi 50 milyar borca kalıysa 1 milyar 60 ay uzatıyor. 60 ay. Ya bir çerez parası gibi ödüyorsun. Bir kilo domates bir sene. Başka bir farkı yok. Yaptı adam abi, yaptı. Yaptı, yaptı. Allah onu başımızdan eksik etmesin abi.
O zaman sen referandumda evet diyeceksin. O görünüyor.
Abo, evet, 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 evet. Allah'ına kadar evet.
Çoluk çocuk evet demese ne olacak peki? Hanımı evet demezse, kardeşini.
Ya ben hanıma şimdi desem Tayyip Erdoğan'a oy verme, oy versen seni boşayım diyecek, beni boşa, ben Tayyip Erdoğan'a vereyim. Tayyip Erdoğan onun babasından daha iyidir.
Hadi ya.
Öyle bir memleket olmuş. Anam ihtiyardır diyem başkaya bas, evde bas, ampula basma diyor, yok yok yok. Türkçe'de bilmiyor diyor, ampul, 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 asraç, asraç, Arapça diyor, asraç. Al ampul, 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 ampul. E ne yapacaksın abi?
O bu PKK da evet diyormuş ama peki bu nasıl olacak?
PKK Abi hür olan Kürt evet diyor. O sahte Kürtler hayır diyor.
Oo, süper.
O Pensilvanya'ya bağlı olanlar hayır diyor. O şeye bağlı olanlar, yan sanayi olanlar değil.
<laughs>
Yoksa Kürtler gibi merhametli insan yok ki. Kürtler en merhametlidir.
Bu eyaletlere bölünürse Türkiye ne olacak peki?
Allah etmesin, Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Böyle bir şey olmaz değil mi?
Mümkün değil. Tayyip Baba dünyada var olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Ona bir şey gelecekse Allah-u Teala benim ruhumu alsın, onun ruhuna versin. Onun ruhuna versin.
Peki sen bu 18 maddeyi okumuş musun?
Hepsini biliyorum. Yanlış yapmaz bu adam. Yanlış yapmaz. Bu 18 madde bir çıksın. Evet, %90 çıksın. Bak kötü insanlara nasıl olacak. Bak kötü insanlara nasıl olacak. 18 maddeyi biliyorum. Yanlış yapmaz. Yanlış bu adam yapmaz, yapmaz.
Bu ülkenin başına bela olan bu FETÖ
Şeytan, ne FETÖ'sü şeytan?
bu şeytan bütün kurumlara girmiş. Gördük yani 15 Temmuz'da. Ben de şahit oldum buna.
Kanser gibi girmiş.
Kanser gibi girmiş.
Evet, kanser gibi girmiş.
Peki bu AKP'ye mi girmedi mi hiç?
Girmiş, onlara da sıra gelecek. 18, 16 Nisan'dan sonra onlara da sıçrayacak. Sabredin. Onlara da girecek.
Sen çok bilinçli konuşuyorsun maşallah.
Onlara da girecek. Onlara da girecek. Bir 16 Nisan'ı bir hayırlısıyla sabah atlatak. Onlara da sıçrayacak. Onlara da elektrik yakalayacak. Ampul onları da yakalayacak. 220 volt onları da yakalayacak.
Bu ampul dürüst olana bir şey yapmıyor ama yanlış olanı çarpıyor demek ki.
Yanlış, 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 yanlış insanlara böyle elektrik çarptırıyor, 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 çarptırıyor.
Peki teşekkür ederiz usta, sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun, Allah razı olsun.